Ay, evet arkadaşlar, geldik Ankara'ya. Leyla teyze aradı, dedi böyle köyden geliyorsunuz, gelin hep birlikte yemek yiyelim dedi. Bulgur pilavı yapayım dedi. Yüksel amcanız yufka aldı dedi. Biz de şöyle tatlıcıya geldik, bir tatlımızı şey yapalım, alalım bakalım. Yoruldun mu anne? Değil mi? Valla şöyle tatlıcıya geldik, biz de bir bakalım bir. Artık kuru pasta mı alırız, tatlı mı alırız? Bir şey yapalım. İçeride karar veririz ona. Kolay gelsin.
Ev için mi alıyorsunuz? Şöyle bir şey alabilir mi?
Olur abi. Olur olur.
Siz abi.
Yo, arkaya doğru çekecek. Şöyle geldik arkadaşlar biz de. Bakalım. Ne? Yok değil. Haydi girelim bakalım.
Pazar da var. Salata yapacağım, bulgur pilavı pişiriyorum.
Evet, Leyla teyzegile geldik. Bakın şöyle bulgur pilavımız var.
Bulgur pilavı da güzel gider. Yanına da bir patlıcan turşusu.
Oh.
<laughs> Belgin ablayın patlıcan turşusu.
Vallahi. Evet, şurada şöyle patates yemeği.
Daha açma, aç patates yemeği.
Kuru etli miydi bu?
Kuru etli.
Kuru etli patates yemeği var burada.
Bu da tarhana çorbası.
Şu da tarhana çorbamız. Böyle hazırlamış sağ olsun Leyla teyze. Annem de şöyle pilavı yapıyor, salata yapıyor burada.
Su kaynasın, açık da sıcak su koyun.
Şöyle.
Şu ne yaydı bir.
Aha, salatamız da burada da varmış. Ha.
Salata değil bu.
Ne?
Sarımsaklı yoğurtlu cacık.
Ha, cacık olacak. Ha, tamam.
Havuçla.
Havuç.
Böyle yapıyorlarmış.
Ha, bir deneyelim, biz yemedik böyle yani. Ben bilmiyorum bunu.
Şimdi buna sarımsak rendeleyeceğim.
Hı hı.
Yoğurduna, naneyle, zeytinyağıyla cacık.
Dur bakalım, bir tadına bir bakalım.
Olsun bakalım.
Bunun tadına bir bakalım. Böyle arkadaşlar işte. Şöyle Burakgil de birazdan geleceklermiş. Göl başındalarmış. Ondan sonra onlar da gelince yemeğimizi yeriz artık arkadaşlar. Biz de içeride oturalım bakalım.
Peynirine, ekmeğine gevretirdi. Ondan sonra
Mervegil, Burakgil de geldi arkadaşlar köylerden. Bugün toplaştık değil mi Burak Efendi? Bugün toplaştık değil mi efendi?
Şöyle annem de çatalları koyuyor. Ne yaptınız Merve, köyde nasıl geçti?
Ay çok güzeldi. Hava çok güzeldi. Çok eğlendik.
İyi vallahi, kahvaltı mahvaltı ne güzelmişti vallahi.
Evet, kahvaltı yaptık bahçede.
Oh ne güzel.
Çocuklar da toprakla bahçede oynadılar.
Gördüm gördüm resimleri vallahi, çok güzel, çok iyi yapmışsınız vallahi.
Çok iyi oldu, çok. Çocuklara da çok iyi oldu. Bize de çok iyi oldu. Değişiklik.
E bir değişiklik işte, hava da güzeldi şansınıza bugün.
Evet,
Vallahi ne güzel oldu.
Hiç esinti mesinti hiçbir şey yoktu.
Bu yemekleri götüreceğiz mi? İçeri mi götüreceğiz?
Güzel eğlendik.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız vallahi.
İyi oldu. Dolaştık geldik.
Ne yapacaksın artık? Ne güzel değişiklik işte.
Aynen.
Kahvaltınız falan güzeldi canım. Ha.
Kahvaltıyı yaptık canım, aynen.
Annem de bulgur pilavı yaptı bak. Şöyle. Bakın yemeklerimiz de böyle.
Yemeklerimiz
Hı.
Çekmiş bak.
Ha, iyi oldu, güzel oldu ama.
Ha, çekmiş. Vallahi pek güzel oldu. Hadi.
Bunları içeri mi götürüyoruz Leyla abla?
Ha, orada tabakları koyalım.
Orada mı dolduracağız?
Oraya götürelim.
Tamam.
Çatımızı.
Şey, cacığın hazır mı Leyla teyze? Onu bir göstereyim şöyle. Heh.
Yaptım annem. Bak sen de sana da atayım annem diye.
Evet bakın bu da Leyla teyzenin cacığı. Heh.
Ha.
Bu da Leyla teyzenin cacığı şöyle.
Ha.
Bakalım onun tadı nasıl olmuş.
Şey ya, lokanta usulü bu.
Nane falan atıyor mu içine?
Evet, nane, sarımsak, yağ, yoğurt.
Hı hı. Oo.
Hı.
Merve de salatayı hazırlasın bakalım. Böyle devam edelim.
Tamam. Sulanmasın diye.
Şurada da şöyle kuru dolması varmış Leyla teyzenin, onu çıkarttı. Şimdi onu ısıtıyor. Böyle. Soframız da hazırlanıyor arkadaşlar. Bakalım. Veren. Aha yakaladım Veren'i, yakaladım Veren'i, yakaladım. Bir merhaba de bakayım. Merhaba de. Ben köyden geldim de. Ne yaptın köyde sen bakayım bir anlat. Bize bir anlat. Sen köyde toprakla mı oynadın? Ne yaptın? Bir anlat bize bakayım sen. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Anam, anam dans mı ediyor yoksa bu ya? Dans mı ediyor? Gel bir öp beni. Gel bir öp, bir öp, bir öp. Ben seni çok özledim. Oh kurban olsunlar.
Dolma ısınıyor.
Heh, şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Hı.
Ben onu koridorda doyurayım. Siz yiyin güzelce. Ben sonra yerim.
Allah diyelim babaya. Allah, Allah. Allah, Allah.
Öyle etme lan, dur lan, şunun gözüne vuracak gözüne.
Gözü. Bir ona bakıyor, bir ona bakıyor. Kim götürse ona bakıyor. Gözünü ona tutuyor.
Anne burada kimsenin şey yapmaz.
Veren ne yiyorsun?
Bizim Batıkent'te de yok.
Çilek mi yiyorsun?
Dört tane hiç çare neden yok bizde.
Çilek mi yiyorsun bakayım söyle.
Burada da dört kadın geziyor.
Bir söyle hadi, bir bay bay yap.
Bunlar da adaylığına geziyorlar.
Bay bay yap.
Aday olabilir de öyle yemek.
Bak çekiyorum seni, bir bay bay yap.
Böyle şey yapmazlar.
Hı. Ne yiyorsun söyle bakayım.
Yiyorum.
Çilek yiyorum. Güzel mi çilek?
3 tane dana, 3 bir yemek kaynatın.
Hadi afiyet olsun bakalım sana. Heh.
Bizde dört tane beş tane aday yok.
Oy maşallah.
Çorbasını top.
Şimdi
Leyla Valide, her şey için teşekkür ederim.
Bir şey değil ya.
Sağ ol.
sağ ol, eline koluna sağlık.
Böyle kapı açıldı.
Ha, Allah razı olsun.
Sağ
Siz de buyurun gelin.
Lokma yedik. Ot yani kaç gün toplayacak ki?
Aynen öyle.
He.
Olsun.
Yani önemli şöyle kalabalık.
Aynen yok, iyi oldu. Biz de tarafında buyurun.
İyi oldu. Siz de buyurun gelin.
Yalan dünya, bu numara
Haydi bakalım, haydi bakalım. Evet, şimdi artık evimize gidiyoruz arkadaşlar. Artık evimize gidiyoruz. Gidelim biraz dinlenelim. Yol yorgunluğu falan derken yarın da iş var malum. Gidelim biraz dinlenelim artık. Hava da güzelmiş, serin. Öyle çok fazla sıcak değil, soğuk da değil. Güzel bir havası var. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tüm yeni gelen takipçilerimize teşekkür ederim. Herkesten Allah razı olsun. Beğenenden, yorum yapandan, tüm takipçilerimizden Allah bin kere razı olsun diyelim. Haydin hayırlı geceler, hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. İşten geldim. Evde yemeğimi yedim. Annem bugün Merve'ye sürpriz yapmış. Mervegil'e gelmiş. Bizim de haberimiz yoktu. Bize de sürpriz oldu. Şimdi Merve'ye doğru gidiyorum. Babam da bugün limonla portakal almış. Biraz da onlardan koyduk. Şimdi Mervegil'e doğru gidiyorum bakalım. Annem alacağım. Babam biraz yorgunum dedi. Dinlenecekmiş. Ben şey yapayım dedim. Gideyim. Şimdi annemi almaya geldim bakalım. Zillerine basalım. Kapı açık mı? Evet, bu şekilde devam edelim bakalım. Beren. Ne yapıyorsun? Merhaba de hadi bir. Bir merhaba de. Hadi bir merhaba de. Emirhan da burada. Ne yaptın anne bugün?
İyiyim, ne yapayım?
Torunlarına geldin ha?
Evet. Torunlarımla bugün bir güzel gün geçirdim.
Oh, iyi yapmışsın. Sürpriz yaptın ha?
Kuzucuklarımla, evet.
Sürpriz mi yaptı Beren? Anneannen sürpriz mi yaptı?
Yan komşu geldi zannetmişler. Buradan görürler dedim ama camdan görmediler.
İyi, görmedikleri daha iyi işte. Tam sürpriz olmuş böyle.
Aşağıdan da basmadık. Birisi çıkıyormuştu. Hemen giriverdik.
Ha, iyi yapmışsınız. Beren bir el salla hadi bir merhaba de.
Merhaba.
Nasılsınız de.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz de.
Biz iyiyiz.
<laughs> Evet, herkese merhaba sevgili takipçilerim. Biz bugün taksitimizi yatırmaya geldik. Şeydeyiz, Türkerler mağazasına geldik tekrardan. Biliyorsunuz buhar makinesi falan almıştık. Onların taksitini şey yapacağız, yatıracağız. Böyle oradan geçebilecek mi bakalım.
Şöyle içeri girelim bakalım.
Biraz takviye olur. Akıllı süpürgesi, halı koltuk yıkaması.
Olsun olsun, çok soran var.
Bereket versin abi, sağ ol.
Şöyle bakın, geldik Türkerler arkadaşlar. Burada nevresim takımları bu şekilde. Havluları falan mevcut.
Yok, böyle bakmıyor işte, sen bak.
Bakın şöyle.
Ben biliyorum canım, sen bak.
Burada da pikeler var. Nevresim takımlarının olduğu kısım.
Değerlendirirsen. Yemek takımı alanı çatal, kaşık, bıçak seti hediye.
Aha, kampanya diyor. Yemek takımı alanı çatal bıçak hediye diyor. Bakalım bir gidelim o tarafa. Evet, burası şöyle bakın. Elektrik süpürgeleri falan şu şekilde. Fakir'in ürünleri var burada. Electrolux. Şurada dikey süpürgeler. Bakın Karcher'ın dikey süpürgesi de var burada. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Evet, böyle. Şurada da yemek takımlarına bakalım. Şurada da şöyle yemek takımları. Bu şekilde. Buradaki yemek takımlarından alana da şöyle Şefir'in çatal bıçak takımı hediyeymiş arkadaşlar. Bakın şöyle şu yemek takımı. Şöyle pembeli var. Şu model de güzelmiş. Şöyle yakından göstereyim.
1970 var toplam.
Tamam, o. O şu renkli şeylerden, şu sarı kaşık takımlarından istiyor.
Gold'lardan istiyor abi, Cumhur abi.
Biraz zor işte. Kötü yanı bu.
Bakın böyle.
Durmadan da yeni ürün geliyor. Onlar geçen senenin takımları olduğu için ben avantaj veriyorum. Artık ayrımı kaldırdım.
Aa, silikon tak.
Yani biz takımlara da farklı veriyorum, onu da aldım.
Silikon takım.
Dayısından tanıştırabilirim.
Ya alayım da dolaba atayım.
Evet sevgili takipçilerim, şimdi Türkerlerden çıktık. Bakın şöyle pazara geldik. Pazara giriş yapacağız. Anne. Buradan giriyorduk ya. Annem unutmuş. <laughs> Bugün kalabalık pazar, ondan dolayı. Şöyle bir girelim bakalım neler var neler yok. Fiyatlar nasıl sevgili takipçilerim. Demet Evler pazarındayız bugün. Bakalım. Annem de burada, babam da geldi bugün. Böyle. Belli bir yerden başlayın. Bakarak şey yapalım. Pazardayız.
Şöyle en sondan çiçekçinin oradan başlayalım. Şöyle gezerek yokuşa yukarı doğru çıkarız. Gelin. Hava da çok güzel yine. Arkadaşlar hava da çok güzel. Ben şöyle. Annem de oradan mı girmiş? Bak buradan geçin dediydim de şey yapmamışlar. Geçmemişler. Şuradan ben bir şeye bakayım dedim. Çiçeklere bir bakalım. Bakalım neler gelmiş. Bu sene köydeki bahçeye epey bir şey almayı düşünüyorum.
Dallı değil.
Hani çiçek almayı düşünüyorum. Geçen seneden de zaten tohumlarım vardı. Bakın böyle.
O 600 lira. O normal sokak çamı değil. Bu küçük kozalı var ya.
Şurada laleler, ha sümbüller buradaymış. Bakın.
Bu büyüyor, toplu büyüyor. Bu kendini dağıtmadı.
Şöyle.
Bunların ardışlar var, dışlar var. Bu limonlu kokar abi.
Şurada da yine tohumlar var.
Bunun daha büyüğü
Bak anne gelmiş ha, çilekler gelmiş işte bak hepsi.
o 650 lira.
Abi kumkatlar ne kadar?
O iç mekan abi, o dışarıda olmaz. Kumkatlar 500 lira, 650.
500, 600. Bak şeyler falan gelmiş hep, sümbüller. Laleler gel. Laleler ne kadar abi?
40 lira.
40 lira.
Nane sümbül.
Böyle Demetevler pazarında bakın. Epey de çeşit var. Ha?
O limon, greyfurt, portakal, mandalina karışımı.
Öyle mi? Ha?
Tabii şekere, kolesterole birebir güzel reçeli olur. İkiye bölüyorsun, reçel yapıyorsun. Aynı çilek gibi. Antep karası.
Antep karası. Bak bunu görmemiştim hiç. Bak Antep karası buymuş.
Hmm. Böyle alıp da dikeceğim işte. Şu öbür türlü olmuyor.
Lavanta. Hadi kolay gelsin abi. Şey aslında şunlardan, şeylerden, sümbüllerden, lalelerden bir gidişimizi artık alırız tekrar.
Kolay olmayınca olmaz. Ben köyde kalayım. Sen al.
Sen işte köyde kalacağın zaman artık şey yaparız.
Babana gelir.
Evet böyle.
Pardon ya.
Hı?
Tamam ya.
3 kilosu 50 lira. 4 kilosu 100 lira patatesin. Buranın pazarı güzel, temiz oluyor bir de. İyi oluyor.
Bugün daha çok sanki sebze.
Ha?
Bugün daha çok sebze.
Evet.
Pazar yok hani bugün.
Geçen geldiğimizde şeydi, meyve çoktu değil mi?
He.
35. Böyle Demet Evler pazarı bugün arkadaşlar. Şurada 10. Arka tarafta.
Orayı unutma da oraya gideceğim, oradan alalım.
Sen de yerine mi? Pırasa da şey ama iri pırasa buranın. 7,5 lira. Havuç 7,5.
Dersen alalım.
Şey Beren de seviyor. Bunu Beren çok seviyor. Taze hurma. Şey buradan geçerken şey yapalım, alalım. İzmir. Buradan İzmir'deki tüm takipçilerimize de selam olsun arkadaşlar. Herkese selamlar gönderelim bolca.
Sularda da tohumlar var, ne Tohum.
Hı? Yeşillik alacaksan eğer şuradan al yine. Oraya bak, oranın yeşilliği şey taze. Pazarda durumlar bu şekilde.
Bu taraf mı şeydi uygun? Patates soğanı sen bir şey yap da.
3 kilo 50, 6 kilo 100. Diğer taraf daha uygundu.
Hı?
Diğer taraf.
Bir tane şey olsun. Poşet versin.
Tamam. Abi şunu.
Maydanoz ne kadar?
Buradan da yeşilliklerimizi alalım arkadaşlar. Pazara devam.
Delikanlı.
Nar düştü. Nar düştü, nar düştü, nar düştü, nar düştü, nar düştü. Abla portakal 15, 12 buçuk olur. 4 kilo alan 12 olur, 12.
Çok 10 tane alsak mı?
Bilmiyorum, sen bak ona göre eğer iyiyse al. Tamam, iyi değilmiş arkadaşlar. Az önceki gördüğün neredeydi? Bir daha gördüydün.
İyice şey olmuş.
Yanında var mı acaba?
Kampanya var, kampanya. Abla bir kilo muz 35 lira abla. Bir kilo muz 35 liraya bir kilo. Bir kilo muz 35 liraya. Beni de çek, beni de çek abi. Bir kilo muz 35 liraya.
Çekeyim abi.
Bir kilo muz 35 lira. Bir tane de muz ye. Bir tane de sen ye.
Eyvallah, sağ olasın.
Ye, bizim mal helaldir, ye.
<laughs>
Bizim malımızı yiyin. Bizim malımızı yiyin. Getir oğlum poşeti, getir.
Evet arkadaşlar, şöyle muz da ikram etti abimiz.
35 liraya muz mu var lan? Sen olmazsa lan olsun lan. Bir kilo muz 35 liraya.
Eyvah eyvah, abim coştu.
Ver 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 ver, gaza gelin.
<laughs>
Ya bırak, zaptalar da bizden. Tat oğlum şunu, tat oğlum şunu. Abla 110 yapıyor, 100 lira ver. Helal o hoş olsun, bunlar da benden olsun.
Şöyle.
Götür.
Evet, muz da şöyle abimden aldık.
Bakalım bir kilo da kabak alayım. Bakar mısın? Tam bir kilo kabak. Biber acı mı tatlı mı?
Tatlı. Yarım kilosu 35, al istersen.
Yarım da biber.
Onu bilmiyorum. Şöyle muzumuzu aldık, yeşilliklerimizi aldık. Bir de şöyle balık bakayım dedi annem de balık alacak herhalde. Büyük bir ihtimalle dolaba koyacak. Ya da akşam mı yaparız artık bilmiyorum. Şöyle 80 liraymış.
Alalım. Ulan 100 liralık yap.
Buradan da şöyle yumurtamızı alıyoruz. Kolisi 100 liraymış arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Burada da patates 4 kilo 60 liraymış. Annem şuradan soğan alıyor sevgili takipçilerim. Soğanımızı da alalım. Buradan yavaşça artık şey yaparız, çıkarız.
Birilerine koyar.
Vallahi pazar yapıyorlar yani. Bizde şey olmaz yani. Başkası gibi yüzlerine olayı olmaz. Aynı. Bunlar seç markadan geliyor. Hep seçip geliyor ya. Alamıyoruz yani. Alayım mı armudu?
Yerseniz alın.
Ya siz yemiyor musunuz?
<laughs>
Ben yemiyor musun? Yemek için ya. Ben şu armudu dedim herhalde.
Bir kilo al istersen. Fazla almayın zaten kalıyor. Bir kilo. Ya da 2 kilo mu alacaksınız artık? İyi, 2 alın.
Buradan da armut yok mu şeyin ya?
Tamam. Böyle şimdi de yaş hurma alıyoruz arkadaşlar. Beren de çok seviyor dedi annem. Onu da alalım biz de yiyelim dedik. Yarın sabah gelirse eğer kahvaltıya. Yarın kahvaltıya gelirlerse yer Beren de. Böyle.
2 kilo da mandalina.
Mandalina var
Mandalinamız var.
Hayır buradan nar var ha, haberin olsun.
Gene git şurada.
Soğan istiyor musun abi? Yok.
Arabamıza yükleyelim bakalım aldıklarımızı. Hı? Aynen, pazar iyi. Güzel. İstediğini seçerek zaten şey yapıyorsun, alıyorsun, market gibi değil. Böyle gidelim arabaya doğru.